Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gerçek Hayatta Granny oynuyoruz. Gerçek Hayatta Granny oynuyoruz. Şimdi Granny dışarıda geziyor. O yüzden kapıyı kilitlememiz lazım. Kapıyı kilitledik gördüğünüz gibi. Hatta bir tane daha kilitleyelim. Şimdi bu kırar murar.
Ben kilitledim nerede ben?
<laughs> Evet, kilitledik. Şimdi burası birazcık şey oldu. Bok gibi oldu burası.
Kedi.
Burada <laughs> çiğ köfteler yedik. Kurabiyeler yedik.
Sonra Granny dedi ki lan artık biz dedi.
<laughs> Evet dedi. Burada bunu yedik.
Biz de böyle o da gitti işte.
Burada çöp var. Milyon tane su içtik. Kapat ya. Ondan sonra şimdi Granny dışarıda eşyaları saklıyor.
<laughs>
Şimdi biz o eşyaları alacağız.
Bakalım şöyle. Yok.
Granny yok.
<laughs> Granny yok.
Burası 3 katlı.
Üç katlı.
Burası 3 katlı. Ve burada bir üst katta bir şeyler işte bulacağız. Sonra en sonunda kaçacağız. Şimdi Granny saklıyor eşyalarını.
Aynen. Dışarıda geziyor.
Başladığımda ben başlatırım. Arkadaşlar ya bu ne?
Arkadaşlar şimdi
Evet tamam ya, başlayalım artık, numarayı bırakalım. Granny bizi görmedi arkadaşlar. Arkadaşlar Granny bizi görmedi. Granny gör salağı bizi görmedi. Ha. Ana. Tornavida var burada. Tornavida bulduk oğlum, tornavida. Ha, geliyor buraya. Koş koş koş. Geliyor oğlum, geliyor. Kaç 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 kaç. Allah. I see you diyor, I see you diyor. Gördü bizi, geliyor. Bize bakıyor. Geliyor lan. Oğlum oğlum koş. Aşağı kata inelim çabuk. Çabuk aşağı kat. Granny bizi görüyor. Yok, kırmadı bak. Arkadaşlar birazcık sakatlık yaşadık. Bir şey yok değil mi? Top yok burada arkadaşlar. Top yok. Top yok burada. <laughs> Granny buradan çıkarsa nane yeriz. Hapı yutarız yani. Buraları iyice bak. İyice araştır. İyice buraları araştır. Granny buraya gelebilir. Aynen. Buranın anahtarını bulacağız. Buranın anahtarını bulacağız. Çabuk.
Burada olabilir. Dolapları açalım bakalım. Bak bizim bir tane şey var ya, kitap. Onu buraya koymuş olabilir bence. Ah, kitap. Çek çek. Burada yok. Granny bizim nereye gittiğimizi görmedi herhalde. Şanslıyız yine. Şu içeriye bakalım neler var. İçerisi de maşallah, bu ne lan böyle. Neyse hadi gel. Yavaş. Oğlum çok yavaş geliyor. <laughs> Çok yavaş geliyor aynen. Çok yavaş geliyorsun. Granny biraz hızlı ol. Gördün, geliyorsun. Geliyor geliyor. Geliyor. Arkadaşlar bizi görmedi. Dur, dur, sessiz ol. Burada, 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 burada. Salak hali görmedi. Yürü. Yürü. Gördü bizi, bizi gördü. Sol, sol. Biz buraya saklandık. Sağ oradan gör. Saklan, saklan, saklan. Hadi be. Yürü, yürü, yürü. Yürü, yürü. Burası. Hiçbir yerde yok. Buralarda olabilir bazı şeyler. Buralara bakalım. Sen buralara bak. Burası dolap olarak geçiyor. Sese gelmiyor.
Gelmiyor değil mi? Ben bakıyorum, geldim bana söyle. Evet. Arkadaşlar şimdi ay, kaçıyoruz yani, güzel oldu. Granny'den sesler geliyor. Buralara bakacağız. Buralara bak. Buralara bak oğlum. Buralara bak. Oğlum hakikaten böyle bir tedirginlik var. O güzel oldu. Olamaz. Hayır. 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 Yusuf başka bir yere gitti. Olamaz. Granny beni gördü galiba ama. Çabuk çabuk çabuk. Alt kata gitmemiz lazım. Geliyor mu? Geliyormuş arkadaşlar. Ana bant burada. Bant tam burada. Lan bant orada. Evet. Arkadaşlar Granny 3. katta. Bantı da bulduk. Hemen alt kata gitmemiz lazım. Alt kata gidiyoruz hemen. Şu dolaplara da bakalım. Belki burada bir şeyler var. Ama buradan gelecek. Yürü yürü yürü. Yürü yürü. Yavaş bak, oradan geliyor, ne dedim. Bizi kandırmaca yapacak dedim bak. Alt kata gelmez. Şuralara bakalım. Burada hiçbir şey yok. Burada gelen tam bir şey değilmiş. Bantı bulduk, bu çok güzel bir şey. Buranın anahtarını bulmamız lazım. Buranın anahtarını bulmamız lazım. Oranın. Orada cam kırılmış. Şuna bakalım. Aç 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 aç. Bizim kitabı bence dolaba sakladı ya bu. Bence dolaplarda bir yerde. Tamam, kapat. Buralara da bakalım. Buralarda hiçbir şey yok. Ana kitap burada. Kitabı bulduk. Kitap bulduk. Üçüncü kata çıkmamız lazım. Buradan çıkalım. Geldi zaten geldi. Allah'a geldi. Yürü yürü yürü. Kitabı bulduk. Üçüncü kata gidiyoruz.
Evet, şimdi böyle gidiyoruz. Granny bana geliyor. Olmaz, Granny geliyor. Koş, koş. Granny geliyor.
Granny niye o kadar hızlı koşuyor?
Ne bileyim ben. Oğlum Granny geldi.
Neden yavaş koşacak?
Ne bileyim ben. Oğlum biz şurada adam ağzı bir tane bir yere atacağız. Granny bizim peşimizden geliyor. Hayır.
Hemen gelemez.
Olamaz. Arkadaşımı kesiyor. Sıra bende. Aha. Granny'mi öldürdü ya. Arkadaşımı öldürdü. Ne Granny'si? <laughs> Bekle, sıra sana da gelecek. Dur sen dur. Bekle, sıra sana da gelecek. Şu dolaba gideyim hemen hemen hemen. Dolaba saklanmam lazım. Kapat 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 kapat. Arkadaşımı öldürdü. Arkadaşımın beş canından biri gitti. Şöyle bakayım. Olamaz, Granny geliyor. Granny geliyor. Ağla ağla ağla. Ben şuradan çıkıvereyim. Ya da boş ver. Ya ben dolabı nasıl açacağım? Granny, Granny orada. Granny ilerliyor. Granny Lionel Messi. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, hayır. Hayır, gel benim peşimden geliyor. Fenerbahçeli Granny. Fenerbahçeli Granny bu arkadaşlar.
Olamaz. Olamaz, geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Çabuk, çabuk, çabuk. Hayır ya. Granny en son buraya geliyordur oğlum. Evet, Granny nereden geleceği belli değil. Uf, ben biraz buralara bakacağım ya. Granny nedense hep 3. katta geziyor zaten enayi. Şuralarda belki bir şey çıkar. Şuralardan çıkar. Bu eşya değilmiş lan. Ya nereye koydu bunları? Nereye koydu bu anahtarları ya? Anahtar yok ya. Anahtarları nereye sakladı oğlum bu böyle? Ana, sinirlendim ya, anahtar yok. Çok zor bir yere saklayacağım falan dediydi. Herhalde vallahi nereye sakladığı belli değil ya. Granny. Ses yaptım, gel. Baba. Neyse başlar. Hemen gidelim biz. Şuradaki çekmecelere bir şey saklamış olabilir belki. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ya nereye sakladın? Ya Rabbi, Ya Resul Allah. Ya Rabbi, sen nereye sakladın bunu ya? Ana Allah, daraldım. Bir de şuraya bakalım. Burası hiç bakılmaz diye belki saklamıştır. İşim orada hep ıvır zıvır var. Dolap sesi yapıyorum ki gelsin. Hadi geliyor, geliyor, geliyor. Ya daha yavaş koş. Olamaz, Granny geliyor. Granny bize bakıyor. Şuraya saklan. Şuraya saklan, şuraya. Granny orada. Gittik. Granny orada. Evet. Granny'de geziyorum maşallah.
Evet, Granny bir gitsin. Granny Bey, gider misiniz acaba? Granny gitti. Granny gitti. Granny gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buraya girdik. Buralara bakalım bir şey var mı diye. Hiçbir şey yok buralarda ya. Ana lan, burada şey var. Şunu bulduk. Bulduk bunu. Ana. Tamam, boş ver. Tamamdır baba, kitabı burada kullandık. Hey song. Ana, bir şey mi var orada? Ana, altına bakıyorum. Hadi gel. Şu dolaplar, bunlar dolap mı ki? Ya çünkü burada saklanmış olabilir. Yani online yok ama. Neyse hadi gel aşağı gidelim. Ya da gel lan şuraya gidelim gel. Evet baba, şimdi şuraya gidiyoruz hemen, örümceğin olduğu yere gidiyoruz. Arkadaşlar, Granny geliyor. Granny salak, salak Granny. Arkadaşlar, şöyle geçelim. Arkadaşlar, arkadaşım öldü. Olamaz. Granny bana bakıyor. Olamaz. Olamaz. Olamaz böyle bir şey. Olamaz, imkansız. Olamaz, bir de hard moddayız. Alt kata, alt kata, uç uç uç.
Gerizekalı o, gerizekalı. Yukarıya mı gitti lan bu? Yürü yukarıya koş. Evet, yukarının oraya geldik. Allah. Allah. Arkadaşım nerede lan? Ana ayıcık. Ayıcık burada. Ayıcık. Ayıcığı bulduk. Ayıcığı bulduk. Ayıcığı buldum. Ayıcığı buldum. Güzel bir şey bu. Güzel bir şey. Şu karpuzu bulalım artık. Gördü beni, beni gördü. Gördü beni arkadaşlar ama gelmesini bekliyorum. Nerede bu çocuk ya? Hadi lan artık, Granny nerede? Allah geliyor, Granny geliyor. Hemen şuraya saklanalım. Evet, Granny Bey'imiz gitsin de. Sessiz olalım hemen. Granny Bey gidiyor. Bay bay. Biz en son buralara bakamadık ya. Bir doğru düzgün bir diye bakalım. Baba şimdi buralarda falan iyice bakalım. Niye, nereye saklamış olabilir ki? Burada mı? Nerede yani? Anladın mı? Nerede? Ana anahtar. Aşağı kata gitmem lazım benim hemen. Arkadaşlar çok şanslıyız. Arkadaşlar çok aşırı şanslıyız şu anda. Ya arkadaşlar, şu gideceğimiz odada umarım güzel bir şey çıkar. Hemen aşağı kata gidelim. Aşağı kata geldik arkadaşlar. Şimdi burayı açmam lazım. Tam burada kimse yok. Arkadaşlar şimdi hemen burayı mı açıyor ki? Dur. Burayı bir deneyelim. Yok.
Hayır. Bir dakika, bir dakika. Hemen burası mı? Evet, dur bakalım. Hemen deneyelim. Evet, burasınınki. İkili git demiş. Oy. Açıldı. Evet. Sakın. Buralarda bir ana direkt makası bulduk. Direkt makası bulduk. Makasla hemen kapının oradaki kabloları keselim. Burada da kapı açık kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kapının oraya gitmem lazım ama Granny orada değildir umarım. Valla Yusuf Ali nerede hiçbir fikrim yok. Burada mı ki? Granny herhalde 3. kata gitmiş. Hemen şuradaki kabloları keselim. Şuradaki kabloları keselim hemen. Bunu kestik. Bunu da kestik. Evet. Hadi. Kesildi. Kabloları kestik. Arkadaşlar, kabloları kestik. Ben bu bölümü burada bitiriyorum. İkinci bölümü devam edecek. Devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.